Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sekizinci sınıflar birinci dönem ikinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce sorularımız tabii ki de M E B kazanımlarına yüzde yüz uygun sorulardır diyerek bu bilgiyi de verelim ve metnimizi okumaya başlayalım. İlk soruda bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı beş soru soruluyor. Metnimizi okuyacak olursak, kasabanın üzerine çöken o yoğun sis sabahın erken saatlerinde hayatı sekteye uğratmıştı. İskeledeki yaşlı fener bekçisi Yakup Efendi bu manzarayı yıllardır izlemesine rağmen ilk defa içinde tuhaf bir ürperti hissetti. Deniz sanki sırlarını saklamak istercesine sessizliğe bürünmüş, martılar bile suskunluğa yemin etmiş gibiydi. Yakup Efendi elindeki paslı anahtarla fenerin kapısını zorlarken her sükunetin ardında bir fırtına saklıdır diye mırıldandı. O sırada uzaktan sisin içinden belirsiz bir karaltının iskeleye doğru yaklaştığını fark etti. Bu yıllar önce kasabayı terk eden ve bir daha dönmez denilen o gizemli gemi olabilir miydi? Diyerekten metnimizi okumuş olduk ve ilk sorumuza bakalım. Metinde geçen sekte kelimesinin anlamını bağlamdan, yani metnin genel gidişatından yararlanarak tahmin ediniz ve tahmininizin doğruluğunu bir cümle içinde kullanarak gösteriniz denilmekte. Şimdi günlük hayatta da zaten kullanırız bu sekteye uğramak ifadesini. Hayatı sekteye uğradı. Yani hayatı düzeni bozuldu. Bir iş için bir süre durdu, kesinti yaşadı, aksama meydana geldi. Tahmin olarak mesela buraya aksama diyebiliriz, kesinti veya işte bunu zaten hani anlamını bilmiyorsanız bile metnin gidişatına göre de bunu değerlendirebilirsiniz. Mesela bir cümleye yapacak olursak arkadaşlar, cümle ne kurabiliriz? Mesela ee, hayatı sekteye uğramıştı ile alakalı bir şey söyleyebiliriz. Tamam, bu cümleyi ben size bırakacağım. Yani şu an ben cümle <laughs> bulamadım. Hani e, bu zaten basit bir şey. Herkese göre de farklı olacağından dolayı. Hadi burada kendi hayal gücünüzü konuşturun ve yorumlar kısmına kendi oluşturduğunuz cümlelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Yakup Efendi alıştığı bir manzarayla karşılaşmasına rağmen neden o sabah farklı bir hisse kapılmıştır? Metindeki ipuçlarından hareketle açıklayınız deniliyor. Şimdi şundan dolayı denizin normalden farklı olarak aşırı sessiz olmasından, martıların suskunluğundan ve sisin içinden gelen belirsiz bir karaltı görmesi nedeniyle ürperdiğini söyleyebiliriz. Şöyle söyleyelim. Denizin sessiz oluşu, bunun yanında e, martıların suskunluğu K R Akademi L G S Poster ikinci çeyrek kitabı on beş tatilde eksiksiz bir kamp yapmak isteyen öğrenciler için özel olarak hazırlandı.
İçinden tüm derslere ait soru fasikülleri çıkıyor. Her fasikül bittiğinde seni bir deneme bekliyor. Böylece hem konuları adım adım ilerletiyorsun hem de öğrendiklerini pekiştiriyorsun. Her sayfada iki tarz bir arada bulunuyor. Bir sayfada konu kavrama soruları, diğer sayfada ise beceri temelli yeni nesil sorular yer alıyor. Bu sayede hem temeli sağlamlaştırıyorsun hem de sınavın mantığını kavramış oluyorsun. Tüm fasikülleri bitirdiğinde birinci ara tatile kadar olan tüm konuları eksiksiz tamamlamış oluyorsun. Üstelik takıldığın soruların detaylı çözümlerini anında izleyebilirsin. K R Akademi YouTube kanalında ise eksik olduğun konunun anlatımını tekrar dinleyebilmektesin. Görseller, tablolar ve haritalarla zenginleştirilmiş bu kamp kitabı sıkılmadan öğrenmeni sağlarken seni L G S'ye hazır hale getiriyor. Satın almak isteyenler için açıklama kısmında.
Başka ne demiştik? Ve sisin içinden gelen belirsiz bir karaltı. Ve belirsiz karartı. Karartıdan dolayı e, buradaki hisse kapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. üç. Okuduğunuz metindeki hikaye unsurlarını, yani yer, zaman, kişi, olay ifadelerini maddeler halinde bizden yazmamız isteniliyor. Şimdi öncelikle metnin geçtiği yere bakalım. Metin nerede geçiyor? Metin arkadaşlar kasaba iskelesine geçiyor ve deniz feneri çevresine geçtiğini söyleyebiliriz. Kasaba iskelesi, deniz feneri çevresi. Çevresi olaraktan söyleyebiliriz. Zamanımıza bakacak olursak sabahın erken saatleri olarak belirtilmekteydi. O yüzden direkt onu yapıştırabiliriz. Sabahın erken saatleri olarak söyleyebiliriz. Yani direkt hani şu şu tarih gibi bir belirli bir zaman olmasına gerek yok. Direkt sabahın erken saatleri denilmişse onu da yazabiliriz. Kişilere gelecek olursak metinde geçen kişiler basit haliyle kimdir o da tabii ki Fener Bekçisi Yakup Efendi'dir. Başka da sanıyorum ki bir kişiden bahsedilmiyor. Olayımız ise Yakup Efendi'nin sisli bir sabah feneri açmaya giderken gizemli bir karartı görmesi ve hissettikleri. Yakup Efendi'nin e, garip karartı görmesi ve yaşadıkları diyelim.
Tabii bunu, bu olayı arkadaşlar gene aynı minvalde başka kelimelerle işte süsleyerek veya daha öz bir şekilde ne yapılabilir? Anlatılabilir tabii ki. Bu da gene kişiden kişiye hani yazım anlamında değişebilir diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Metinde geçen deniz sanki sırlarını saklamak istercesine sessizliğe bürünmüş, martılar bile suskunluğa yemin etmiş gibiydi. Cümlesinden yazarın anlatım tutumu ve ortamın atmosferi ile ilgili nasıl bir çıkarımda bulunabilirsiniz diye bizlere sorulmakta. Şimdi bu gibi ifadelere bakarak şöyle diyebiliriz. Yazar doğaya insan özelliklerini yükleyerek, yani buna zaten ne diyoruz? Kişileştirme diyoruz. Gerilimli ve gizemli bir atmosfer oluşturmak istemiştir. Fırtına öncesi sessizlik teması işlenmiştir diyebiliriz. Yani o minvalde denilir ya genel olarak fırtına öncesi sessizlik. Hani e, bir sıkıntı olduğunda ama herkes bu sıkıntıyı bildiği halde sessizliğini koruyorsa ve sonrasında da bu sessizliğin bozulacağı belliyse, yani herkesin birbirine gireceği belliyse bu gibi durumlarda ne deniliyor? Fırtına öncesi sessizlik kavramları kullanılmaktadır. Cevap olarak da şöyle yazalım. Yazar doğaya insan özelliklerini özellikleri vererek daha gerilimli bir atmosfer yaratmıştır diyerekten bu şekilde açıklamamızı yapabiliriz. Beşinci sorumuz, bu metnin türü nedir? Türün belirleyici özelliklerinin iki tanesini metinden örnek vererek yazınız diye sorulmakta. Şimdi buradaki türümüz arkadaşlar direkt hikayedir. Bir olay detaylarıyla beraber bizlere aktarılabilmekte ve merak unsuru uyandırılmak istenmekte gibi gibi söyleyebiliriz. Metnimizin türü bu yüzden hikayedir. Özelliklere gelecek olursak hikayenin zaten özelliği nedir? Yaşanmış veya yaşanması muhtemel olan olaylar anlatılır arkadaşlar. Yer, zaman ve kişi kadrosu bellidir. Yaşanmış veyahut yaşanabilir. Mesela bunun tersi olarak neyi söyleriz? Masallarda genellikle olağan dışı olaylar anlatılır. E burada da tam tersi yaşanmış veya yaşanması muhtemel olaylar anlatılmaktadır. Diğer bir özellik olarak yer zaman, yer zaman, kişi Kadrosu bellidir. Vardır. İşte olay örgüsü vardır. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur vesaire vesaire diyerek de burayı da aslında hikayenin özellikleriyle beraber donatabiliriz. Sıra geldi dil bilgisi sorularına. Burada da iki sorumuz bizleri karşılayabilmekte. Gene bu sınavınız için dil bilgisinin de bir yerinin olduğunu hatırlatmak isterim. altı. Bir de dil bilgisi kısmına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atanlar inşallah bu sınavından yüz notunu alır diyerekten de duamızı etmiş olalım ve geçebiliriz şimdi. Aşağıdaki cümlenin ögelerini bularak altlarına yazınız denilmekte. İşte cümlemizin ögeleri nelerdir? Özne, yüklem, belirtili nesne vesaire vesairedir. Şimdi buradaki tüyomuz nedir? Öncelikle cümlemizi okuyalım. Yıllardır bu ıssız kasabada yaşayan insanlar yaklaşan fırtınanın şiddetini tahmin edemiyordu deniliyor. Tamam, okey. Şimdi öncelikle e, neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Burada e, bulmamız gereken yüklemin kendisidir. Şimdi buradaki yüklemimiz ne olabilir? Tahmin edememektir. Görüldüğü gibi tahmin edemiyordu. Öncelikle yüklemimizi bulalım. Peki kim tahmin edemiyordu? Yıllardır bu ıssız kasabada yaşayan insanlar. Şimdi burası için ne diyebiliriz arkadaşlar? Bu ıssız kasabada yaşayan insanlar, yıllardır bu ıssız kasabada yaşayan insanlar bizlerin nesidir? Öznesidir. Çünkü kim tahmin edemiyordu cevabına, e, sorusuna cevap olarak verebiliyoruz. Peki neyin neyi tahmin edemiyordu? Yılla e, yaklaşan fırtınanın şiddetini tahmin edemiyordu diyerekten söyleyebiliriz. Yaklaşan fırtınanın şiddetini tahmin edemiyordu. Burada da neyi sorusuna cevap vereceğinden dolayı belirtili nesnedir. Neyi sorusunun cevabını da bizlere belirtili nesne verdiği için bu şekilde söylememiz lazım. Yani öge, e, ögelerimizi bu şekilde sıralandırmamız lazım. Burada unutmamanız gereken kolaylık olması açısından öncelikle yükleme bulun. Yükleme bulduktan sonra yükleme sorular yönelterek ilk başta özneyi ve sonrasında da geri kalan ifadeleri bulmaya çalışın. Zaten bu cümlenin ögeleri konusundan yeteri kadar soru çözerseniz bir cümleyi okuduktan sonra zaten aklınızda neyin ne olduğu yavaş yavaş oturmuş oluyor arkadaşlar. Ona da dikkat edebilirsiniz. Bolca soru çözün. Yedinci ve aynı zamanda son sorumuz. Aşağıdaki cümleyi yüklemin türüne, öge dizilişine ve anlamına göre inceleyiniz. Bakalım. Kimse bilmezdi bu koca denizin derinliklerinde yatan hazin öyküyü. Şimdi öncelikle yüklemimizi bulalım. Kimse bilmezdi.
Bilmez de burada bizim yüklemimiz olacaktır. Ve yüklemin türüne göre fiil olabilir arkadaşlar veya isim olabilir. İsim cümlesi veya fiil cümlesi. Şimdi bilmezliğinin kökü nedir? Bildir ve o da bilmekten gelir. Ve bilmek de zaten arkadaşlar bilden, yani böyle yazarsak isim olur ama şu şekilde yazarsak bilmek olacaktır. Ve bu da nedir? Tabii ki bir fiildir. Mek mak ekini aldığında anlamlı olabiliyorsa bizleri için fiildi. Ve bundan dolayı yüklemin türüne göre fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Öge dizilişine göre denilmekte. Yani buradaki anlam da şudur. Yüklemimiz eğer en sondaysa kurallıdır. Eğer en sonda değilse o zaman devrik cümledir. Bakalım en sonda değil, başın yanında, ortalarda vesaire. O zaman bizim cümlemiz öge dizilişine göre devrik bir cümledir. Anlamına göre olumlu olumsuz olarak söyleyebiliriz. Kimse bilmezdi. Olumsuzluk eki aldığından dolayı olumsuz bir cümle olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve böylece son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek yazılı soruları için ilk başta dediğimiz gibi yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız inşallah bu sınavdan yüz notunu alırsınız diyerekten de duamızı etmiş olalım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.